Evet arkadaşlar, dün video gelmedi. Neyse, boş ver video. Artık sonsuz da söyle. Onu da doğuya ateşlesene. Dur bir dakika. Me the devil. Gaga time for you. Lan. O. Hasta mısın tövbe estağfurullah. Lan. Öf ya. Ya. Yeter artık, delirttin adamı ya. Neyse. Neyse. Saat seni. Oh be, dön şöyle. Oh. Oğlum benim ne yayılmış. Evet, yeni ırk geldi adamım. Ya yeter artık, yeni birisi gelmesin. Bizden misin? Yok. O zaman niye size saldırayım? Mantıken ben melonlardanım. Yani ben kaktüslerden, pumpkinlerden, koyunlardan, robotlardan, dragon fruitlerden. Ben de şeftali. Aa, güzel be. Mantıklı. Hani benim adım Pierre. Hani şeftali demek. Şeftali geldi. O yeni ırk bizdensin değil mi? Tabii ki de benim adım şeftali, benim adım kaktüs. Tamam neyse, arkamda adam var. Nerede? Oğlum sen kimsin? Öldü. Ya ışık. Ah. Nerede bu? Öyle ölmemiş. Ben ölmem lan. Lan. O öldü neyse. Bizim de large'ımız titanımız var. Zaten herkesin var. İyi kanka, ne yapıyorsun ya? İyi. İyi kanka, ne yapıyorsun ya? Çok iyisin ya. Öyle güzelsin ki. Hayır. <laughs> Kanka. Lan. Me the devil. Ne diyorsun oğlum, engelli misin? Ne diyorsun oğlum ya? İyi.
İyi misin? Ne? Ay konuşamıyorum. Ne diyorsun oğlum, iyi misin? Me the devil. Ne diyorsun oğlum? İyi değil. Sen iyi misin ya? Hukuka time boş. Ya bak yeter hukuka time'ına. Oo. Şey ne Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Tak tak kapıdan kim var? Bulutlardayım. Tak. Ne? Bak. Upgrade yes. Bulutla. Upgrade taktım ne? Upgrade. Lan bu arkamdakiler. Sen kimsin? Aa! Selamun. Bak. Oh, çok iyi. Çok iyi bir silah bu. Me the devil. Sana şimdi Me the Devil'ı göstereyim mi? Göster. Tabii yaşayabilirsin. Me the devil. Sana Me the Devil demeyi göstereceğim, bekle. Lan bu da kim? Aa sen yeni onlardan oldun. Değil mi? Evet ben yeni onlardan oldum. Sen şeftaliydin. Evet nereden biliyorsun? Çünkü ben ha Michael Jackson. Michael Jackson. Michael Jackson tomato'yum ben. Michael İşkence aleti. Aha dur. Zaten bundan almıştım. <laughs> Çok iyi bir upgrade'miş. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum? Hepiniz bana mı dalıyorsunuz? Allah Allah. Evet sana dalıyoruz. Gel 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 gel. Gel gel. Değdiremedik. Ne oldu? Ne oldu? Gel lan buraya.
Bak. Oldu mu? Seni istemiyordum. Hayır. Hayır. Ölmemem lazım. Oğlum ben ne oldum? İskelet şeftaliye dönüştüm. Neyse. Baba. Me the devil. Hayır. Kollarım. Ölmedim, ben yaşıyorum. Bye. Dur, gidemedim. Gittim. Artık öldüm kardeş. Lan oğlum kalbimi dondurdun lan. Kalbim. Ya sık sana bu nasıl? Çok sıktın ya. Ya sık artık ben. Beni al kollayın. Teşekkürler ben. Aa, kendimi çözdüm. Ha? Beni al kollayın. Aslında ben de kolumu koyup onu atabilirim. Ben seni donduracağım. Aa, kendi dondu. Aa, ölmedim. Hala ölmüyorum. Benden geç. Hala yaşıyorum. La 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 la. Aa, aa, lan gel lan. Lan yanlış kol.
Yedi. Öldü. O be. Birisini öldürebildim. Bustang beno. El apeno. Budi. Bustang beno. El apeno. Nogi ben ne alaka burada ya? Neyse. Ben ne biliyorlar Kozmo'yla. Yes be. <laughs> Birisi daha gelecek. Noge. Noge ninja ben. Ninja melon. Ninja. Benim kafam niye böyle duruyor ya? Neyse. Ya senin kafan niye öyle az? Simp ya. Bilmiyorum ki asasın melon ya. Boş ver neyse. Neyse hadi gelin. Hadi jetpack'imiz de var. Ama ben ne demiştim? Ben ilk bölümlerde gözüken melonum. Ben bizimkiler yapan jetpack dememiş miydim? Yaptılar. Ben o melon değilim. O melon hala yaşamıyor, öldü. Aa! Hadi, hadi. Bak böyle onları yaşatmayacağım. Bir dakika. Onları yaşatmayacağım ama bununla yemin edebilirim. Ya ne siz, hadi git. Hadi gidelim. Mid diye. Bir dakika. Hadi gidelim. Mid diye. Adam çürümüş. Ya hadi. Önümde sen varsın. Çakacağım bir tane sopayla şimdi sana. Ya sopayla çakın. Tamam ya. Ha be. Dur uçamadım. Ne yapıyorsun şu an? Balık dansı yapıyor. Allah Allah, bu Dragon Fruit'la mal mı biraz? Gerçekten malız biz. Jetpack açacağım. Su.
Neyse yürü. Gel yine Allah'ım bela. Ne diyorsun lan? Bana işliyor mu? Şimdi sana bir işleteceğim var ya. Lan sana. Niye bu kadar şey abi. Abi ben seni yok etmeyecek. Sen benim elimi mi yaraladın? Senin beynine sapladım. Senin beynine sokacağım da bunu. Ama PC. Gerçi şunları silersek ama PC olmaz. Çıkar. Tabi silebilirsek yani. Sildik. Evet. Sen beni kanattın ha. Ben de seni. İkiniz. Double kill. Lan ben ölmedim. Doğuyor. İkinci upgrade'imi de. Jetpack'imi bırak. Bırak jetpack'imi. Artık ölme. Oh be. Böyle. Ya git be. Öldün. Lan. Önümde niye benim sopa? Hay böyle işe. Bekle ben halledeceğim. Ne bu? Kendi kendine hallet. TikTok faydası çok, ne oluyor lan? Çekil. What the?
Oğlum bu nasıl bir patlama? Ben niye kendimi öldürdüm? Neyse. Neyse, yaşamaya hakkım yok. TikTok faydası çok bana da gelsin. Evet, yeni silahımızı test ediyoruz. Ateşlemeyen biz. Sırtında ok var sadece. He, ok silahı bu. Senin kafanda. Ay. Dedim ben kafanda kıracağım demedim. Şunu da bok gibi bir şey üretmişler. Bakayım. Aa! Adam 3 saatte ateşliyor. Neyse, video burada bitti canlar. Dur, yapamadım ya. TikTok. New.